Babatorik.
Merhaba. Fed Cup'ta son eşleşme olan Almanya-Çek Cumhuriyeti eşleşmesiyle karşınızdayım son olarak bugün. Bu karşılaşma Almanya'da ve e, sert kortta oynanacak. Açıkçası bu e, biraz Çek Cumhuriyeti'nin avantajının olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çek Cumhuriyeti'nde Kvitova, Benesova gibi iyi sert kort oyuncuları var. Ki hatırlayacaksınız, e, daha önce de Fed Cup finalini çekmiştim. E, Çek Cumhuriyeti geçen senenin şampiyonu, iki bin on birin şampiyonu. Finalde Rusya'yı üç iki ile geçmişlerdi. Özellikle de geçen senenin yıldızı Petra Kvitova sayesinde. Burada da Kvitova e, çok iddialı bir şekilde geldi. Yani özellikle Çek Cumhuriyeti'nin iddialı olmasını sağlayan zaten o olduğu için Kvitova burada lokomotif olacaktır zaten. Benesova'nın da ona yardım edeceğini düşünüyorum. Gerçi karşılarında e, Lisicki, Görges, Kerber ve Grönefeld gibi tecrübeli oyuncular var. Ama e, Lisicki'yi ben özellikle Avustralya açık ve öncesi turnuvalarında pek motive görmedim. İyi başlayamadı bu sezona. Burada da eğer Kvitova ile karşılaşırsa zaten şansı yok ama Benesova'ya bile yenilebilecek bir durumda şu anda Lisicki. Bu nedenle e, Almanya'da oynanan maçta deplasmanda olan Çek Cumhuriyeti'nin galip gelmesini bekliyorum. Belki biraz zorlanabilir Çek Cumhuriyeti ama e, sonuç olarak geçen senenin şampiyonu, son şampiyon Çek Cumhuriyeti Almanya'yı geçmesini bilecektir ve yarı final yolunu açacaktır kendine. Eğer e, maçları izleyeceksiniz, iyi seyirler diliyorum ve bahis alacak olanlara da bol şanslar.
Babatorik.